Çıkart.
Tamam mı? Buyurun. Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yasemin Aksakallıoğlu'nun gecesi bugün, neler söyleyeceksiniz Eser Bey?
Vallahi çok merak ediyorduk gösteriyi. Bir türlü gidememiştik. Ne zamandır da konuşuyorduk kendisiyle. Çok heyecanlıyız. Çok merak ediyorum. İşte ilk kadın stand-upçı ve Harbiye'yi dolduran bir kadının gösterisini Harbiye'de kaçırdığımız için biraz buruğuz ama burada çok merak ediyoruz. Yani hiç izlemeden de zaten bu başarıyı yakaladığı için çok tebrik ediyorum kendisini buradan da.
Son dönemi komedyenler arasında kadınlar damga vurdu. İşte Yasemin Aksakallıoğlu en büyük örneklerinden.
Hı.
Siz neler söyleyeceksiniz, bugün sahnede olacak kendisi de.
Çok mutluyum yani. Yasemin adına da çok heyecanlıyım. Hem önceki başarılar için hem de burada izleyeceğim için. Ben de mutlulukla izleyeceğim valla.
Aslında bir komedyen daha yetişiyor diyebilir miyiz Eser Bey? Sosyal medyada artık Berfu Hanım bayağı komedyen, influencer olarak adlandırılıyor.
Evet. Kendisi evet. Yani, <laughs> aynen öyle.
Sizin üzerinizden prim yaparak.
<laughs> Ya
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki.
Aşk olsun ya.
gerçekten şey
Çok tatlı, çok özür dilerim. Çok tatlı diyaloglarınız sosyal medyada sürekli viral oluyor. Bununla ilgili siz neler söylemek istersiniz?
ya Berfu gerçekten çok komik biri ve yani evde hani aşırı eğleniyoruz. Hakikaten benim ama şimdi benim de işimin bu olmasından dolayı da hani benden de böyle ben o mu komik o mu komik diye bir tartışma olabilir. Berfu benden daha komik biri. Dolayısıyla inşallah kendisini sahnelerde de görmek isteriz. Bilmiyorum böyle planım var mı ama çünkü biz mesela videoları izlerken çok gülüyorduk. Yani evde mesela çektiğimiz videoları izlerken çok gülüyoruz ama ben kendisini bir gün sahnede izlemek isterim.
Bir proje, bir şeyler.
Ben ağlayacağım.
Evet.
<laughs>
Kocamız Eser Bey'den çok güzel övgüler
Evet,
Vallahi hocam.
geldi. Neler söyleyeceksiniz Berfu Hanım?
Çok acayip mutlu oluyorum yani Eser'den böyle şeyler duymak zor çünkü zor beğenen biri <laughs> olduğu için o beğendiyse tamamdır diyorum yani acayip mutlu oluyorum.
İnşallah. İnşallah bir gün sahnede göreceğiz.
İnşallah.
Sahnede çıkacak kendisi.
İnşallah diyeyim yani de yani çok da net şeyler söylemiyorum.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
<laughs> Sosyal medyada dediğim gibi hani gerçekten çok seviliyorsunuz, çok konuşuluyorsunuz.
İnşallah diyeyim. Ay, teşekkür ederim.
Bunu daha profesyonel olarak gerçekten ileriye atmayı düşünüyor musunuz? Fikirleriniz, düşünceleriniz var mıdır?
Var var. İnşallah güzel planlarım var. Kısmet olursa daha vaktim var yani. Daha olgunlaşıyorum. Daha büyüme sürecindeyim diyeyim ama inşallah daha güzel yollar açılır, kapılar açılır yani önümde.
İnşallah zaten.
İnşallah.
Eser Bey, siz peki neler yapıyorsunuz?
Valla bizim çok güzel gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel hareketlerde ekiple birlikte şahane skeçler, provalar, adeta böyle onlarla tekrar hani gençliğimize döndük, birinci kuşağa döndük gibi bir temponun içindeyim. Çok mutluyuz. Çok eğleniyoruz. Dışarıda ekiple beraberiz. Evde de zaten iki tane canavar var, hanım var filan. Evde de büyük bir coşku içerisindeyiz. Böyle yeniden doğmuş gibiyim yani. Hakikaten enerjim çocuklarla birlikte tekrar yenilendi. Böyle keyifliyiz. Çok güzel abi.
Çok teşekkür ediyoruz
Biz
Ben teşekkür ederim.
size.
teşekkür ederiz.
İyi seyirler dilerim.
Çok sağ ol.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Fotoğraf rica edebilir miyim? Efendim, röportajlar. Hepsini. Bak.